Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Survival Multi'ye devam ediyoruz. Bu arada yanımda Ömer abim var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum Efe.
Evet, bugün Minecraft'ta devam edeceğiz arkadaşlar kaldığımız yerden. Şimdi abim şuraya bir şeyler yapmış. Ne yaptığını ben bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü yani ben oynamadım. Buraya kar yağdı zaten, dışarı çıkıp karla <laughs> falan oynadım. Yani dışarıda kar yağıyor. Hani Instagram'a da atarım belki. Hani Instagram'a da atarım. Fotoğrafını sonradan. Abi bu arada neredesin sen?
Bir dakika.
Abim arkadaşlar önceki bölüm bildiğiniz üzere bizim evi...
Efe sen videoyu atmadın bu arada.
Hangi videoyu?
Şeydeki videoyu.
Ha.
Bundan önceki video yayınlanmamış.
Allah Allah. Şeydendir herhalde ya. Neyden? Ben çünkü arkadaşlar akşamken bilgisayarı hani açık bırakıyorum ki o yüklensin diye de nedense yüklenmemiş. Hani bir hata oldu herhalde. Çünkü hani gerçekten yüklenmemişti. Hani ben ona bir şey yaparım. Tekrar atarım, sıkıntı yok. Bu videodan önce hatta onu atarım. Ondan sonra bu videoyu yüklerim. Her neyse. Abi hazır abim yapmışken bekle ben. Bekle ya. Heh. Bekle, benim yatağım orada kalmamış, bekle. Ben öldüğümde sen nasıl uyuyabiliyorsun?
Bilmiyorum, galiba sen oyunda yok olarak gözüküyorsun.
Olabilir, olabilir. Sen ne yapıyorsun bu arada? Ev mi yapacağım buraya?
Evet, güzel modern bir ev yapmaya çalışıyorum.
Şuraya kule falan dikmişsin sen.
Kendi kafamda. Ya
Şuraya kule dikmiş. Bekle.
ben normalde gökyüzüne bir ev yapacaktım ama sonradan uğraşmak zor geldi.
Şuraya. Aa, vazgeçtim.
Böyle modern bir ev yapacağım.
Anladım. Neyse beraber yaparız ya. Sıkıntı olmaz. Bence burası gayet ideal. Biliyorsunuz arkadaşlar önceki bölüm abim bu evi yakmıştı. Onun dışında şuraya köyü de yakmıştı hatta. Ondan sonra hatta şeyi de yakmıştı. Benim evin çatısını da yok etmeye başarmıştı. Görmüş olduğunuz gibi bekle göstereyim. Chest'teki önemli eşyaları almıştık ki abi burayı yine doldurmayı başarmış. Arkadaşlar bakın benim evimin çatısı şu an yok gibi bir şey. Abim yani zaten hani bir tane bizim köyümüz var ya, o artık yok yani, gördüğünüz gibi. <laughs> Köydeki bütün evler yok.
Hı.
<laughs> Abim sayesinde abim beni tutuşturmaya çalışırken <laughs> eve sıçradı. Bakın ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şey oldu. Ben abime dedim ki şey neydi? Ya pardon ben demedim, abim dedi aslında. Efe bir şey ateş sesleri geliyor <laughs> dedi. Sonra ben bir zoomladım. Bir baktım ev yanıyor. <laughs> Abi dedim ev yanıyor, ev yanıyor diye. <laughs> Sonra gerçekten de ev yanıyormuş yani.
Herhalde abim beni yakmaya çalıştı arkadaşlar. Sonra oradaki bir tane ateş kaldı, tamam mı? O ateş ne oldu biliyor musunuz? Şuradaki çiçeklere sıçradı. Oradan da buraya sıçradı gibi düşünüyorum ben. Yani <laughs> gördüğünüz gibi evden eser yok yani şu an. Görüyorsunuz. Evin %95'i yok olmuş yani. <laughs> Öyle bir şey. Zaten köy %80 yok. 95'i. Köyde %95'i. Benim evin yüzde kaçlık bir alan kalmış? %2'lik bir alan kalmış benim evde yani. %88'i daha benim evi yok etmiş. Hani o şekilde arkadaşlar, hani köyümüz artık yok oldu maalesef abim sayesinde. Bu arada şuradaki şey ne oldu? Köylü hapishanesi. Bir tane daha köylü vardı sanki. Yanlış mı hatırlıyorum?
Yok. 3 2 tane vardı. Bir tanesi bebekti. Sonra o büyüdü. 3 tane oldu. Sonra ben az önce bir tane daha içine koydum.
Ama burada iki tane var.
Nasıl iki tane var?
Basbayağı iki tane var burada. Bakayım. Harbiden iki tane var abi.
Efe 4 tane vardı.
Bilmiyorum, iki tane var.
Efe köylü çağırma yumurtası alıp iki tane daha köylü alır mısın lütfen?
<laughs> Arkadaşlar maalesef bu arada böyle durumlarda oyun bug'larında game mode açabiliyoruz. Hemen <laughs> köylü çağırma yumurtası. <laughs> Köylü çağırma. İki tane spamlıyorum.
Evet, iki tane sadece.
1, 2. Tamamdır. Sonra şunu silelim. Ve game mode 0'a geçelim. Tamamdır. Abim bu arada şey diyeceğim. Hani ne diyecektim ya? Unuttum. Neyse. Biz devam edelim abi ev yapımına. Odun kullanmayalım bence, yoksa geçen sefer sen yaktığın için evi maalesef GG olmuştu. <laughs>
Odun kullanalım ama bu sefer evin yanına ateşle yaklaşmak kesinlikle yasak.
Tamam. Zaten kim yaklaştı acaba? <laughs>
Benim ağzımı açtırtma.
Anladım.
Yoksa çok sinirlendim.
Anladım. Abi ya ben TNT almaya gidiyorum. <laughs>
TNT alıp ne yapacaksın?
Patlatırız. Evi yaparız sonra.
Hayır.
Şaka yaptım, şaka. Zaten TNT'yi nereden alayım mantıken? Aa, düştüm. Eyvah eyvah, düştüm düştüm. Burada bir tane köylü 24 kağıda bir zümrüt satıyor. Buradaki 26 patatese bir zümrüt falan. Var, kazıklıyor biz. Hayır hayır tamam. Kaçmayın. Tamam. Siz burada uslu uslu oturun bakalım köylücükler. Şimdi abi.
Ben ne yapayım? Odun toplamaya mı gideyim? Ne yapayım?
Odun topla.
Aa, aklıma geldi.
Kum topla. Kum kum. Kum topla.
Bir şey söyleyeceğim. Kızıl tahtalardan yapabiliriz aslında evi.
Aa, mantıklı.
Ve yanmaz.
Sen git kızıl tahta topla.
Yanmıyor ya çarpıkla şey kızıl.
Oo, o zamansa daha dayanıklı olur.
Yanmadıkları için.
O zamansa sen hem kum hem de şey topla.
Hı hı. Ne?
Cam.
Hayır, kumla tamam ve şey anladım odun.
Ay hem kum tahta.
Tamam, anladım demek istediğini. Ben şöyle yemeğimi yiyeyim, bari bal kabağı turtası. Turta gibisi yoktur. Hemen gidelim arkadaşlar. Burada biraz burnum tıkalı, o yüzden size biraz tuhaf geliyor olabilir. Özür dilerim. Evet, şimdi Nether'a geldik. Bakalım şöyle şuradan çıkalım. Tamamdır. Hayır ya, burada Hoglinler ve Piglinler var. Abi Piglin Hoglin'i avlıyor. Tamam, ben hiç uğraşmadan şurada. Abi odun toplayıp gideceğim ya. Vallahi şu toprakları atalım. Bu arada ben chest'teki önemli şeyleri almıştım biliyor musun? Üstümde şu an.
İyi. Güzel.
Oradaki chest'i boşaltalım en kısa süre. Ne oldu ya? Bir şey öldü yanımda. Dumanlar çıktı. Hemen yanımda bir şey öldü. Neyse. Bir şeyler ölüyor ama neyse. Arkadaş ya ne oluyor? Ya bebek Hoglin. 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 Neyse işte.
Bebek oglinler çok seri vurduğu için çok sinir bozucu.
Ay ben bunlarla nefret ediyorum ya. Ya çarpık mantar gücü. Bir sürü çarpık mantar. Ha tamam. <laughs> Çarpık mantar gücüyle onları kovmayı başardık. Şimdi şöyle yemeğimi yiyeyim. Bu çarpık mantarlar olmasa biz kim bilir ne yapardık. Bir tanecik kalsa mı acaba ya? Çarpık mantarlarıma ne oldu? Çarpık mantarlar yok olmuş. Çarpık mantar? Ha. Ya çarpık mantarlar nereye gidiyor? Çarpık mantar çarpık. Aa, buraya gelmişler ya, görmüyorum. Körüm. Tamam, kaç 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 kaç. Hayır. Sizden ne çektim ben ya? Tam buraya gelme. Burası çarpık mantarla donatılmış bir alan. Buraya giremezsiniz. Ha, bu çarpık mantar oldu. Abi bir an kızıl şey çarpık tahta buldum zannettim.
Kızıl çarpık tahta mı?
Evet. <laughs> Kızıl çarpık. <laughs> Şaka. Çarpık tahta sadece. Burada büyük büyük ağaçlar olduğu için çok da bir sıkıntı yaşatmıyor. Bu ne ya? Burada böyle. Neyse. Hayır düştüm. Hemen eve gitmem lazım. 48 tane topladım, yeter mi?
Yani daha fazla topla.
Tahta değil ama odun şeklinde. Bir tanesi 4 tane çıkıyor zaten.
İyi o zamansa sen bir gel. Hallederiz.
Tamam bekle. Ben bir tane daha chest yapayım mı ya? Bir tane daha yapacağım ama normal odunla. Şöyle bir tane daha chest yapacağım çünkü benim envanter full yani. Şu merdivene ihtiyacımız yok. Tamamdır. Ama ben şimdilik chest'i buraya koyuyorum ya. Şey hallederiz sonra. Envanterimi boşaltayım.
Bir tane elmasımız var ya. Bak şöyle, şöyle tamam. Envanteri bayağı boşalttım şu anda, güzel. Bir de kızıl kökleri, kızıl tahta 3 stack var. Yeter mi?
Bir dakika. 3 stek mi?
Aynen.
Yetmezse sonradan zaten almaya gideriz. Sen şuraya yeni bir tane daha shift'e basıp sandık koy. Tam şuraya.
Ha bekle.
Onun içine de odunları koy.
Tamam bekle. Hallediyorum hemen. Birkaç tane daha yapacağım ya. Bu nedir böyle? 2 tane daha yaptım. Sonra şöyle. Gelsin de. Şöyle ya. Oldu mu? Bir bak. Da bunun içindekiler neyse, alayım şunları. Taşıyayım. Buraya sadece odunları koyacağız o zaman. Tamam, şimdi artık bunları buraya koyuyoruz. Arkadaşlar bu arada videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın yani lütfen. Sadece buradan ne alayım? Havuç alayım.
Efe burada bu arada çöp var.
Ne?
Çöp var burada, çöp.
Çöp mü? Ne diyorsun? Anlamadım.
Çöp var burada, çöp. Çöp.
Ha, çöp.
Ç-Ö-P.
Anladım. Şimdi anladım. Lan lav var burada. Evet, buraya atlayıp ölebiliriz aynı zamanda. Bak burası açlık farmımız. <laughs> Açlığımızı orada giderebiliriz. Neyse ya, ben şuradaki chest'i de taşıyacağım.
Tamam.
İçindekileri o büyük chest. Bak büyük chest depo gibi düşün. Tamamdır. Hatta ben şu chest'i de alayım ya. Lazım olabilir. Fırına ihtiyaç var mı? Şuradakileri alayım mı? Fırın.
Ne?
Fırına ihtiyaç var mı?
Fırına ihtiyaç var mı? Sen getir fırınları.
Tamam, bence de getireyim. Ben de öyle düşünüyordum. Zararı yok. Ne kullanayım? Kırık taş kullanacağım oraya çıkmak için. Abi ben bundan sonra acıktığımda kendimi öldüreceğim ya, biliyor musun?
Yemeğin mi bitti?
<laughs> Yok bitmedi de ne bileyim az kaldı biraz. Oo çok güzel, 12 tane demir, 30 tane kömürümüz var. Abi bekle, fırınları getirecektim ben.
Oh iyi.
Nereye gidiyorum?
Efe bu arada bu çarpık şeyler yetmiyor.
Hı?
Bu çarpık tahtalar yetmiyor.
Ha, daha toplarız ya, sıkıntı yok. Uyuruz, bekle dur. İlk bir uyuyalım bir de. Onu da unutmayalım. Şimdi ne yapayım, nereye koyayım ben bunu? Şöyle koyayım ya. Fırınları şöyle. Onun dışında bak burada bir stack daha var.
Bekle ya, benim yatağım yok. Şimdi aklıma geldi.
Efe bekle be.
Ne oldu?
Reset çek.
Öleyim mi?
Efe bekle.
Bekle, checkpoint çekeceğim ya. Spawn point, hiç uğraşamam.
Bak şimdi. Sen şey yap, reset at.
Bekle dur. Ha, şey diyorsun, anladım şimdi, bekle. Öleyim. Hemen çöpte. Heh. Çat. Tamam, oldu değil mi? Gündüz şu an.
Evet.
<laughs> Fırınları nereye koyayım? Bekle.
Ya yatağımın üstüne koyma yeter, uyuyamam.
<laughs> Bilerek koydum, şakasına koydum. Neyse. Şimdi abi. Onlar yetmiyor değil mi şu an?
Evet, senin biraz daha gidip toplaman lazım.
Bir stack daha var, al. Ne kadar idare edebiliyorsan ben daha toplamaya gideceğim. Sen buraları hallet. Bayağı geniş olmasını istiyorum ben ya. Yerin altına ev yapmak ha. <laughs>
Bak bu evi yerin altına da devam ettirebiliriz.
Bir şey diyeceğim.
Gizli bir oda yaparız.
Nether portalı çok uzakta kalıyor ya. Ben madene indim niyeyse.
Tamam.
Nedense madene indim ben. Portalı taşıyacağız mı?
Taşırız.
Tamam. Bak ne yapalım biliyor musun? Evin içine bir şuraya bak. Şuraya böyle kazalım. Buraya portalı koyalım. Nasıl fikir?
Yaparız ama senin ilk önce gidip odun toplaman lazım.
Güzel olabilir. Ha, aynen. Neydi odun. Bu arada arkadaşlar yani tekrardan söylüyorum, lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya Hoglinler, sizden neler çektim ben. Heh, bak burası kırmızı şey, kızıl çarpık şeyler, mantarlar. Hadi buraya gelemezsiniz de şimdi gelebilirsiniz maalesef. Aa bak buraya koydum. Aa bak buraya gelemezsin. Burada bir tane çarpık mantar var. Ama o değil de Hoglinler hem çarpık mantardan hem de şeyden çok korkuyor.
Evet.
Portaldan.
Portaldan mı?
Evet. Nether portalından da korkuyor Hoglinler.
Aa.
Bilmiyor muydun? Yeni mi öğrendin?
Yeni öğrendim.
Çok yukarıda kalıyorsunuz siz odunlar. Yukarı çıkmaktan başka çarem yok. Bu mantarlar da çok büyük ya. Allah oldu, bir şeyler oldu.
Tüt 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 tüt. Efe ya, evimizi de komple yıkalım çünkü çok kötü duruyor.
Harbiden ya, havada uçan bloklar var. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar yani gerçekten siz yorumlara yazar mısınız? Sizce kim haklı yani? Ben abimi sinirlendirdim diye mi abim beni yakmaya çalıştı yoksa suç abimde mi? Lütfen yorumlarda bunu belirtin arkadaşlar. Ev sizce benim yüzümden mi yok oldu yoksa abim yüzünden mi yok oldu? Bunu yorumlara yazın. Her neyse. 3 saniye sonra Efe yüzünden. <laughs> Neyse. O burada odun bayağı var. Bir siteye yakın odun topladım ben ya. Tahta değil ama odun hani. Bir stek olacak neredeyse.
Anladım.
60 tane var zaten. Hatta oldu bile. Oldu aynen. Bir stek var bende şu an.
Tamam, güzel.
Daha topluyorum ya. Şimdi garantiye alalım. Çünkü ben güvenemiyorum. Zaten 4 stek tahta çıktığını düşünürsek büyük şey. Fazla çıkacak yani. Bence yeter ya. Çok topladım ben. Bayağı topladım. Şunu topal. Şunu. Nasıl düşüreceğim ben ya? Düş düş hadi. Tamam güzel. O ne ya? Bir şey mi geldi oraya? Neyse.
Efe, evimizin orasını nether'laştırıp nether havası katalım mı?
Efendim? Nedirlaştırıp. Nedir taşıyla?
Hayır. Şey falan koyalım.
Ne?
Yani orasının yüzeyini değiştirelim.
Şey mi? Bizim eski ev mi diyorum?
Hayır, bizim yeni yaptığımız evin etrafını
Ha, nedir?
nether şeyleriyle nether taşıyla çevirelim topraklarını.
Olur olur. Mantıklı. Olur. Gayet güzel olur. Hatta oraya nedir portalı.
Böylece hani çarpık odundan yapıyoruz ya.
Aynen. Aynen mantıklı olur.
Uygun olsun böyle.
Hı, uygun olur. Hem şey de olur abi.
Ve bitkiler de ekelim.
Olur. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. 5 stack tahtamız var. 40 tane daha var bir de. Chest'e koyuyorum. Bu chest'e. Bu arada şunları da koydum ben chest'e.
Tamam, hepsini chest'e koy.
Sen alırsın oradan. Ben nether taşı kasmaya mı gideyim?
Ya ben topladım nether taşı. Nerede? Bizim o chest, bunu mu koydun? Bundanımız var, bundanımız var, bundan var, bundan var, bundan var.
Böyle neler var sende?
Efe, ağlayan sarmaşık toplayabilir misin?
O. Ağlayan sarmaşık. Burada 3 tane var. Bir tane kızıl mantar, bir de nether yumurtası 2 tane var. Chest'e koydum. Bir de bu var. Ama çarpık mantardan bir 4 tane alayım ya. Çünkü hoglinler var ya.
Anladım.
Şey, sen de evi kırmaya uğraş bu arada bence bir yandan.
Ben şeyi yapıyorum şu an. Evi yapmaya çalışıyorum.
Eski evi de kır bence. Çok kötü duyuyor. Duyuyor. <laughs> Neyce konuştum bilmiyorum. Duruyor.
Kırarız.
Kırarsın onu. Şey sarmaşık değil mi?
Evet.
Bekle dur bakayım. Ya bir hoglem beget beget ya. Bu nedir? Bu sarmaşıklar korkarım. Şöyle aynen. Ya bir gelmeyin, bir gelmeyin ya. Lütfen. Çok üstüme geliyorsunuz. Nedir kökleri toplayayım mı?
Nedir köklerimi?
Düştü. Ha. Bir şey diyeceğim ya, yerin altımızda kocaman bir yer var.
Topla. Nasıl yani?
Şeyden doğarken şey yaptım, gördüm. Bak kızıl kökler dediğim bak bu. Bak şu, bekle.
Biliyorum.
Şundan toplayayım mı onlardan?
Biliyorum biliyorum.
Toplayayım mı?
Topla topla.
Tamam. O değil de altımızda, yerin altında çok şeyler var. Çok mantıklı konuştum gerçekten. Çok büyük bir yer var.
Şeyler var.
Aynen.
Al.
Şey doğarken bir an beni aşağıya bir yerlere attı. Madene attı. Ondan sonra doğdum ama. Aha! Bir yer var. Aa, bir yer buldum. Maden buldum. Ha burası şeymiş ya. Öf, o kadar heyecanlandım ya. Aynı madenmiş. Ben de elmas mı bulsam ne yapsam? Bana da kazma olsa güzel olmaz şöyle elmastan. Fena olmaz yani.
Evet.
Ay creeper git. Git creeper. Creeper git creeper. Creeper. Şimdi. <gasps> Çok aşağılara indi. Oo, ışınlanıyorum. Işınlana ışınlana gidiyorum. Altın buldum abi. Kullanacağız mı? Bence kullanırız.
Kullanırız.
Ben biraz maden yapacağım ya. Elmasa da ihtiyacımız var çünkü biraz. Hani elmas, beleş elmasa hayır demeyiz biliyorsun.
Yani tabii ki. Ayıp.
<laughs> Hayır, bir yerlere düşüyorum. Bir yerler görüyorum. Nereler görüyorum.
Ah, Efe videoya baksana kaç dakika olmuş.
Aa sen, aa meşale var. Bekle videoya bakayım. Evet arkadaşlar, 20 dakika olmuş video. Şurada çöplerimi atayım. Artık videonun ufak bir sonuna gelelim. Nedense bu sefer bu video böyle çok enerjik olamadım nedense. Hani ben nedense biraz sanki enerjik değildim gibi, ne bileyim yani. Birazcık da hani yoruldum çünkü hani kar falan oynadım yani. Yoruldum işte arkadaşlar, öyle yani. Çünkü şu an dışarıda kar yağıyor. Muhtemelen birazdan Instagram videosunu da atarım. Oradan izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.